Merhabalar canlar, DUMANAKADEMİ kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de birazcık deneme sınavlarından sohbet edelim diye düşünüyorum. Öyle yapalım dedim. Birazcık da sohbet yapalım. Size tabii ki çok güzel zor sorularla buluşturmaya yine devam edeceğim. Bir soru bir cevap etkinliğine devam edeceğiz kaldığımız yerden. Arkadaşlar Tonguç'un denemesi oldu. Bu denemeyi ne yaptınız? Bilmiyorum. Yorumlarda yazın nasıl geçtiğine dair. Güzel güzel arkadaşlarımız da görsünler. Onlar da bir fikir beyan etsin. Nasıl yapabiliyorsunuz? Yani başarılı olanlar nasıl bir yol izliyor ve sizin yorumlarınız gerçekten diğer arkadaşlarınız için de yol gösterici olabilir arkadaşlar. Bunları insanlardan esirgemeyin. Şimdi bu deneme sınavları, Türkiye geneli deneme sınavları çok önemli arkadaşım. Bilmiyorum girdiniz mi? Girmediyseniz eğer girin. Bundan sonra girin. Sadece bir yayının değil. Farklı farklı yayınlar var. Hepsi online deneme sınavları yapmaya başladı. Hepsini takip edin. Girin arkadaşlar kitapçıda öğrenin. Ne zamanmış, neler ne zamanmış. Hepsine bakın arkadaşlar. Hepsini alın listelerine. Hepsini Türkiye geneli deneme sınavlarına girmeye çalışın. Çünkü Türkiye geneli deneme sınavları özenle hazırlanabiliyor. Çok da güzel oluyor diye düşünüyorum. Bu deneme sınavları ne için bizim için bu kadar önemli? Arkadaşlar bizim eksiklerimizi görmek için önemli. Eksiklerimizi analiz edemedikten sonra bir anlamı yok. Deneme sınavını şöyle yaparsanız çok önemlidir bak. Deneme sınavları size ne kadar biliyor musunuz? Eksiklerinizi görmenizi sağlar. Ve sizin netleriniz nasıl artar? Deneme sınavındaki yapamadığınız soruları çözerek artar. Sen şimdi deneme sınavında sorular var. Yapamadığın sorular var. Ne yaptın onları? Attın bir köşeye bıraktın. Yapamadığın sorular kaldı. Yapamadığın soruları öğrenmedikten sonra ne anlamı var? Mesela Tonguç'tan yapamadığın sorulara baktınız mı? Analiz ettiniz mi? Niye yapamadığınızı öğrendiniz mi? Evet öğrendim hocam. Tamam yaptım. O zaman çok güzel. O zaman bir şeyleri öğrendin. Sadece matematik için konuşmuyorum. Hepsi için. Türkçe için. Türkçe'de niye yapamadın? Paragraf sorularını yapamadım. Anlamadım. Tamam öğrenmen lazım işte. Neden yapamadın? Neden doğru? Neden senin yaptığın yanlış? Tamam işte bunların analizini yapın. Analiz kadar önemli bir şey yok arkadaşlar. Bütün denemeleri çözemezsiniz. Bütün deneme sınavlarını çözebilme ihtimaliniz yok. Hepiniz ne yapıyorsunuz? Deneme alıyorsunuz. Hatta denemeleri çözmeden devamlı deneme alan insanlar var. Değil mi? Öyle bir hastalık var. Çünkü denemeyi alıyor, içini rahatlaştırıyor. Bir sürü denemem var ya ben çok çalışacağım, çözeceğim diyor. Arkadaşım önce bir çöz, ondan sonra al ya. Bir daha boşu boşuna paranın da sen şey misin ya? Evet. Paranın düşmanı mısın sen? Yapma bunu. Denemeleri çözün arkadaşlar, ondan sonra alın. Bir de şu beşli denemeler var ya, beşli denemeler. O denemeleri alın. Farklı farklı yayınların denemelerini alın. Daha farklı soru tarzları görmüş olursunuz. Bunlar sizin için çok önemli. Ve bu denemeleri alın ve denemelerin sorularını çözdükten sonra analizini yapın. Bakın netleriniz artacak. Yok analiz yapmadığınız sürece ya da yapamadığınız soruların üzerine gitmediğiniz sürece netler artmaz. Bir tane öğrencim var mesela.
Çocuk diyor ki hocam ben sayı doğrusu sorularını çözemiyorum. Arkadaşım sen sayı doğrusu sorularını çözemiyorsun. Soruların üzerine gitmiyorsun. Niye çözemedin? Üzerine git ya. Üzerine git, üzerine. Niye çözemedin? Bak onları çözmen lazım. Onları çözmediğin sürece netlerin artmaz. Çıkmış sınav sorusuna baktınız. Mesela çıkmış sınav sorusuna of ya bu şu sorudan yine çıkarsa ben bu soru tiplerini sevmiyorum. Arkadaşlar sevmemek değil. Yani sizin öğrenmemeniz sıkıntı. İlla ki sevmeyebilirsiniz. Herkes her şeyi sevmeyebilir ya da ona içi ısınmamış olabilir. Ama ne yapmanız lazım? Onu yapmak zorundasınız. Çözmek zorundasınız. Öğrenmek zorundasınız. Hocam nasıl yapalım? O soruyla alakalı o soru tipleri vardır. Her kaynakta vardır. O soruları çözün, analiz edin ama ezberlemeyin soruyu. Mantığını anlayın ve ara ara çözün. Mesela bugün çözdünüz ya, bir hafta sonra tekrar çözün. Bir ay sonra tekrar çözün. Yani şey yapmanız lazım. Tekrar tekrar yapıp yapamadığınızı kontrol etmeniz lazım. Kendinizi kontrol altına tutmanız lazım. Eğer kendinizi kontrol altına tutmazsanız sınav elden uçup gider. Tamam. Sınav bu çok önemli bakın. Bu çok önemli. Bunlar bizim netlerimizi arttıracak. Arkadaşlar bir de sınav esnasında çözüyorsunuz, ediyorsunuz, psikolojiniz bozuluyor değil mi? Mesela Türkçeden. Yaptık hocam. Türkçem şöyle kötü. Kötü ya. Paragraf sorusu beni zorladı. Paragrafı yaptım, yapamadım. Bir sürü orada boşum kaldı. Sonra ben matematiğe geçtim. Aklımda o sorular var. Ve yapamadığım sorular çok oldu ve çok zamanım aldı. Ve sürem az kaldı. Matematiği nasıl yetiştireceğim diyorsunuz. Arkadaşlar kendinize bir strateji belirleyin. Nerede iyiyseniz oradan ilerleyin. Mesela matematiği iyi yapıyorsan matematikten git, sonra Türkçe'ye geç. Türkçen iyiyse Türkçe'ye yap, sonra matematiğe geç tabii ki. Ama bazıları diyor ki hocam ben Türkçe'yi yapıyorum. Rahatlıyorum. Sonra sosyal, oralarda da dinleniyorum. Oraları zaten hızlı yapıyorum. Sosyal tarih diyor. TYT için konuşuyorum. Ondan sonra hemen ne yapıyorum? Hemen matematiğe geçiyorum. Önce feni de yapıyormuş, sonra matematiğe. En sonunda matematiğe. Bunları yaptınız. Bunları biz kendinizi tabii ki önce deneme sınavında deneyin. Yaptınız. Yapıyorsunuz ve çok yoruluyorsunuz. Matematiğe bir enerjiniz kalmıyor ya da enerjinizin çoğunu %70'lik kısmını bu kısımlarda kullandın. %30'luk kısımla matematiğe giriyorsun. Arkadaşım matematik %30'luk senin enerjinin %30'luk kısmıyla çözülebilecek bir ders mi Allah aşkına ya? Değil değil mi? O yüzden matematiği bunu yapamazsınız. O yüzden matematikte yapabileceğiniz soruları da yapamazsınız. Matematiğe ihanet etmiş olursunuz. Sen yapabildiğin soruları enerjin azaldığı için yapamadın. Matematiği bilmediğin için değil. İşte bunlar da çok önemli. Tamam bak bunlar da çok önemli. Bu stratejiler önemli. Hocam ben nasıl belirleyeceğim? Arkadaşım devamlı rehberlikte şu bu falan bunları dinliyorsun. Dinliyorsun, aa haklıymış diyorsun. Kendine bir yol çiz artık ya. Kendin bir belirle ya. Biraz kendi kendinizi belirleyin. Çünkü o adam öyle yapıyordur. O sana uygun değildir. Senin fıtratın farklıdır. Senin için hangisi doğruysa bu zamana kadar öğrenmiş olman lazım. Öğrenmediysen 5 aya bir süren var. O zamana kadar öğren artık. Artık öğrenmezsen iş işten geçmiş olur. Ondan sonra sınavdan sonra öğrenmenin, yakınmanın da bir anlamı var mıdır? Yoktur. Az birazcık gerçekçi olun. Bu konularda gerçekten birazcık gerçekçi olun. Tamam.
Şimdi ikincisi, bir de şunu soruyorlar bana. Tabii ki arkadaşlar bu deneme sınavlarının nasıl geçtiği hakkında yorumları yapmayı da unutmayın. Lütfen bu denemelerin artık yorumlarını yapacağız. Bir de şunu soruyorlar bana. Hocam bana kurs merkezleri işte dershaneye gidiyor, kurs merkezine gidiyor. Bana bir sürü kitap verdi ve benim elimde ben TYT konularını bitirdim ve ben bu kitapları çözmek istemiyorum ya da çözersem denemeleri yetiştiremem diyor. Arkadaşım zaten sana o kitaplar var diye çözme ya. Ben size zaten bu yüzden diyorum. Devamlı kitap almayın. Bu saatten sonra devamlı TYT'nin soru bankası almayın arkadaşım. Soru bankası değil. Elinizdeki kaynakları bitirin. Sonra deneme çözün. Branş denemeleri çözün. Ve siz elinizdeki kaynaklar var değil mi bu? Sen bunu ama çözmek istiyorsun. Kullanmak istiyorsun bu kitapları. Gıcır gıcır duruyor çünkü. Süper kitaplar diyorsun. Onu nasıl yap biliyor musun? Mesela hangi konuda eksiksin? Genelde permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bu konularda sıkıntı var öğrencilerin. Zaten sıkıntılı bir konu. Ama gerçek sınavda bu kadar sıkıntılı sorular gelmiyor arkadaşım. Ama kitaplarda gerçekten çok sıkıntılı soruları var mı? Var. O zaman o elindeki kaynağın, dershane sana hangi kaynağı verdi? O kaynağın sorularını çöz. O konuları çöz. Permütasyon, kombinasyon, olasılığını çöz. Hepsini çözmene gerek yok. Tutup üslü sayıyı çözme arkadaşım. Tutup köklü sayıyı çözme. Niye? Sen o konuda süper yapıyorsun. Deneme sınavında boşun çıkmıyor. Arkadaşım o zaman onları çözme. Zaman kaybı yapma. Mesela sen sayılarda iyisin ama sayıların sayı doğrusu sorularını çözemiyorsun. <laughs> İşte bak dediğim nokta o. O soruların üzerine git. Onları çöz. Sen sayılarda, temel kavramlarda iyidirsin. Alabileceğin küçük değer, ardışık sayılar, ondan sonra ne bileyim faktöriyel süper yapıyorsun. Ama bazı soru tiplerin var senin. Çıkmış sınavlarda da var bu. Onları iyi yapamıyorsun. O soruların üzerine git. Yani biraz analiz ederek soruları çözün. Çünkü hepsini çözebilme ihtimalimiz, bütün kitapları çözebilme ihtimalimiz, bütün denemeleri çözebilme ihtimalimiz yok arkadaşım. O yüzden bizim stratejik, mantıklı çalışmamız lazım. Şu cümleleri duymadınız mı Allah aşkına? Şu cümleleri duymuyor musunuz? Bu adam çok az çalışıyor. Bense dünya kadar çalışıyorum ama benim sınavım benden daha yüksek not alıyor ya da benden daha başarılı, daha yüksek netler yapıyor. Niye? Bu adam mantıklı çalışıyor ya. Stratejik çalışıyor. Bu adam yapamadığı soruların üzerine gidiyor. Sen ne yapıyorsun? Devamlı çözdüğün soruları çözüyorsun. Net artar mı ya? Net mi artar? 20'de takılı kalmışsın. Niye? Bildiğin, bilmediğin, yapamadığın şeylerin üzerine gitmedin. Ne yapmadın? Geometri yapamıyorum diyorsun. Geometriye gitmiyorsun. Es geç. Ya geometriyi yapmadığın zaman zaten direkt 30'dasın. 40 üzerinden sayma. 30 üzerinden say. Bir de problemlerde de çok iyi değilim. Problemde hareket problemini yapamıyorum. Ondan sonra ekok EBOB yapamıyorum. Şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Zaten otomatikmen 20'ye düşüyorsun. 20'de de her o iyi bildiğin konuların 20'de 20 yapabilme ihtimali var mı? O da yok. Neye düşüyorsun? 15'e düşüyorsun, 16'ya düşüyorsun, 17'ye düşüyorsun. Ne olmuş oluyor? <laughs> O yüzden netlerin artmıyor. Azıcık biraz mantıklı. Orada biraz mantıklı olalım, mantıklı. Tamam? Yani yapamadığımız şeylerin üzerine gidelim. Yani artık olayı içselleştirelim, içselleştirelim. Tamamen Tamamen olaya hakim olmak istiyorsak, yani sınavın çalışma ortamına, o olaya girmek istiyorsak bu dediklerimi harfiyen yapmanız lazım. Ve bu dediklerimi çoktan yapıyor olmanız lazım da yapmayanlar için konuşuyorum. Ama iş işten geçmiş değil. Yapmayanlar da yapsın lütfen canlar. Şimdi bir de ben size mesela kaynaklarda sorular çözüyorum değil mi? Farklı farklı kaynaklardan sorular getiriyorum. Bir soru bir cevap etkinliği yaptım. Bu ne diye yapıyorum? Sizin bütün kaynakları çözebilme ihtimaliniz var mı? Bir sürü çok güzel kaynaklar var. Gerçekten süper kaynaklar var. Ben o kaynaklardan güzel sorular ya da benim öğrencilerimin yapamadığı güzel sorunun resmini çekmiş oluyorum. Onları çözüyorum sizlere. Ya da bu zamana kadar olan hepsini ne yaptım? Arşiv yaptım diyelim. Onları ne yapıyorum? Sizlere getiriyorum. Güzel sorular görün diye. Çünkü sizin bütün kaynaktaki soruları çözebilme ihtimaliniz var mı? Yok. Ama benim oradaki güzel sorudan bir şeyler öğrenebilme ihtimaliniz var mı? Var. Ben mesela size şu kaynaktaki soruyu çözdüm. Sen o kaynağı çözmemiştin. O kaynağın güzel sorusunu ne yapmış oluyorsun? Görmüş oluyorsun. Sana bir bakış açısı kazandırmış oluyor. Tabii ki arkadaşlar bunları da sizin bütün soruları, bütün kaynaktaki bütün sorulara ulaşamadığınız için yapıyorum. Bunları da bilin. Neyse. Arkadaşlar denemeler önemli. Denemelerde neler yapmamız gerektiğini de gördük. Söyledim. Bir de yorumlarda sizlerden işte hocam bana böyle kitaplar gelmişti. Ben bu kitapların hepsini çözemiyorum. Ne yapayım? Çözeyim mi ya da denemeler mi çözeyim falan diye düşünüyorsunuz. Onların cevaplarını da verdim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar güzel de bir sohbet ettik. Sohbetlerimiz de inşallah böyle olacak. Lütfen kendinize iyi bakın. Dediklerimi yapın. İyi çalışmalar, başarılar. Hadi bakalım.